Günaydın. Bugün hastaneye gidiyorum. Tipimden de anlaşılacağı gibi fazlasıyla salya sümük ağladım. Bunun sebebini söylediğimde linçlenebilirim. Ama insan bir anda böyle duygu patlaması yaşıyor. Sabah e, bunun muhabbetini yapmayacağım, neyse. Yerinde çok duygulandım ve ağladım. Şimdi de böyle çok fazla dua ettiler. Allah razı olsun. Son kahvaltı. Aslında son kahvaltı değil, bir sürelik son kahvaltı. Sizinle beraber yapmak istedim. Kahvaltı videolarına ara vereceğiz çünkü. Bugün saat bir buçukta hastaneye gideceğim işte. Doktorlar beni görecek falan. Onay bugün çıkacak galiba. Eğer onay verilirse yarın ameliyat. En geç iki üçe kadar ameliyat işi bitmiş olacakmış yarın. Tost yiyelim dedim. Dün bizimkiler gün tabağı istiyorum diye kuzenim Rabi falan işte bana sürpriz yapmışlar. Çiğ köfte sarmayı ben yapmıştım. Yaş pasta çok severim. Benim için çok başka bir yeri var. Ama dün kuzenim diyor ki niye hiçbir şey yemiyorsun Gizem? Çoğunu yiyorsun gelmedi. Sabaha kadar uyuyamadım. Benim korkum ameliyattan sanıyorlar ama ameliyattan değil. Hastane ortamından korkuyorum. Bu arada avokadoda sadece tuz, limon ve karabiber var. Sabah Murat'tan helallik istiyorum. <laughs> Dalga geçiyor. Sanki diyor açık kalp ameliyatına gireceğim diyor.
İnşallah yarın böyle size yayın açarım ameliyattan sonra. Uyuyamadığım için tuhaf tuhaf rüyalar gördüm. Ama rüyalar da bence güzel gibiydi ya. Tost makinenin içinde bekleyince çok güzel olmuş. Beni arayamayan herkes Rabiş'i arıyor. Bu arada bu incir reçeli. Aa, böcek düşmüş. Ameliyattan bir ay öncesine falan kadar rüyama girdi, canım çekti. Annem de çıkarttı incir reçelini.
Gizem. Hamide abla.
O gün, o günden beri yiyorum.
Hamide abla gelmiş, ben gidiyorum, sen gelirsin sonra.
Tamam.
Telefonum evde.
Tamam. İncir reçelini de hiç sevmezdim. Ama nedense annemin yaptığı çok güzeldi.
Sen nereye abla?
Geçen gün de Fatma Gül'de elma reçeli yedik. İlk defa yedim. Gerçekten çok farklıymış. Her şeyin reçeli oluyor demek ki. Benim annem de her gördüğünü yapma taraftarı. Patlıcan reçeli. Hiç sevmem.
Annem yiyeyim diye yapmıyor bak. Sadece onu yapayım. Yani yapmayı çok seviyor. Buzdolabında domates dolu. Hiçbirini kullanmadım. Aha yaz geldi. Cidden annem biraz bu konuda Kayserili. Ozan salak mısın?
Isıracağım.
Konuşabilirsin ama video çektiğimi bilerek konuşmalısın sadece. Güzel mi?
Ver yarısını.
Ah. Güzel olmuş çünkü. Beni yerken iştaha geliyorsunuz. Bundan sonra da beraber kemik suyu içeceğiz. Hadi bakalım.
Son tost.
Aha.
Birisi öldü. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Allah rahmet eylesin. Bir tane kaldı domates.
Hı hı.
Her sela duydum, babaannemin selası aklıma geliyor. Üç defa okutturmuştuk.
Çünkü imam yanlış söylüyordu. Yeni bir imam geldi abla.
Bir tane de <clears throat> incir reçeli. Çok büyük. Diğerinde böcek var, onu çıkarmam lazım.
Annem bunu yeşil olmuş incirden, pardon, olmuş olgunlaşmış incirden yapmıştı. Bence o yüzden lezzetli. Böyle küçük küçük incirleri getirdi getirdi. Kaynattı. Sonra şerbetledi. Ama normalde yeşil incirlerden yapılıyormuş. Olmamış. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Ay beynim döndü. Görüşürüz. Bay bay.